Yapayım?
Hadi her şeyi çözersin de. Bununla ne yapacaksın acaba Ateş Avcı?
Aa, Ateş? Ne zaman geldin sen?
Hiç gitmedim ki.
Nasıl yani?
Bayağı. Şimdi Yasemin olmadan eve gidersem halam bir sürü soru soracaktı. Ve ben de burada kaldım.
Ama ben sana kıyamam ki. Neden haber vermiyorsun? Battaniye falan getirirdim Ateş. Çok üşümedin değil mi?
Şimdi sen beni böyle düşünüyorsun ya. Benim içimi ısıtıyorsun zaten. Dışım üşümüş ne olur ki?
Başka neyi düşüneceğim ki ben?
Kahve?
Olur.
Hemen geliyor.
Ben bu işi çözerim ya. Ben neleri çözmedim ki? Bunu mu çözemeyeceğim? Ben bunu çözerim Allah aşkına. <laughs> Ben bunu nasıl halledeceğim?
Yasemin bir dursana Allah aşkına kızım ya.
Ay.
Bir sakin ol ya. Bir esiyorsun, gürlüyorsun. Ondan sonra böyle kalıyorsun, içine çöküyorsun, küsüyorsun falan. Otur şuraya, gel buraya. Tamam bir dakika. Bir şey yok, ne var ya?
Ya babam iyi değilse? Ha? Ya Ateş'le evli olduğumuzu öğrenirse? Ben daha sahte diyemeden adam ölür, ölür. Ya ben burada ne yapıyorum seninle konuşuyorum, adam içeride.
Ya kızım bir sakin ol. Allah aşkına oturur musun şuraya ya? Doktor kendi dedi ya, yüz kişi muayenehanede olmaz dedi. Adam bizi kendi çıkarttı zaten. Hasta mahrumiyeti diye bir şey var ya. Niye böyle, ben mi anlatacağım sana bunları Yasemin? Hem sen niye en kötüsünü düşünmek zorundasın kızım? Ha?
<laughs> Oğlum sen beni anlamıyorsun ya. Ben bu insanların başını hiç öne eğmedim. Şimdi güvenlerini kaybedersem ölürüm ben, ölürüm. Niye öyle bakıyorsun ya?
Bakarım ben. Aşığım ben.
Üf. Duygular kurtarmayacak bizi. Bu işten nasıl sıyrılacağız sen onu düşün.
Ya kızım tamam. Ben senin yanındayım. Bir şekilde kurtulacağız bu durumdan, merak etme sen.
Sen benim yanımdasın da. Babam sana uyuz oldu, onu ne yapacağız?
Niye öyle oldu?
Ne bileyim ya. Ama senin galiba dayı dayı tavrından öyle oldu. Zaten Ateş'i de çok sevmişler. Çok efendi çocuk falan deyip duruyorlar.
Ne diyorsun kızım sen ya? Nasıl bir dayı tavrım olabilir ki? Baban yaş olarak benden büyük. Hani yaşına hürmeten benim doğama ters zaten böyle bir durum. Ben da... böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam işte. Bundan sonra sen de tamam amca da geç. Bir de çok samimi olmayalım.
Ya tamam kızım ben anlamıyorum ki. Hastaneye ben getirdim. Evden dükkana kadar valizi ben taşıdım. Yani bu Ateş niye prim yapıyor? Niye prim yapıyor? Allah aşkına niye prim yapıyor ya? İki kat valiz taşı diye mi? Adalet istiyorum ben. Adalet ya.
Tamam sen babamla iyi anlaşmaya bak. Hı.
Ne düşünüyorsun?
Acaba siz boşansanız mı?
Nasıl yani?
Yani boşanın bitsin bu çile. Sizinkiler de bizimkiler de sizi ayrıldı olarak bilsin. Şahane bence bitti.
Ha, Üzeyir amcayla Nedret teyze de daha evli olduğumuzu bilmeden boşandığımızı öğrensin öyle mi? Ayşen adam kalp krizine kalmadan oracıkta ölüverir.
İyi de yani bu mahallede dolanırken de kalp krizinden bir anda gidebilir. Ateş bak, hadi bizimkileri oyaladık diyelim. E bütün mahalle sizi evli biliyor. Bak düğününüzü mahalleli yaptı, unutma.
Evet öyle bir şey de oldu değil mi?
Hı hı.
Dur ya dur. Bir şekilde hal çaresini buluruz.
Ne haber çocuklar?
İyidir abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yasemin nerede?
Hı. Onun ailesi geldi. Babasını hastaneye götürdüler.
Sen niye gitmedin?
Ben ne yapacağım ki?
Oğlum kayınbaban değil mi?
Her şey... E, <laughs> Yasemin kafeyi birimiz açsın deyince ben de o yüzden geldim.
Ben de yardıma geldim.
Ha, ya ben açardım canım. Allah Allah. Ciddi bir şey var mı?
Hı, yok yok. Şey kontrole gelmiş.
Ha iyi. İyi geçmiş olsun o zaman.
Hı hı.
İyi madem ben de dükkana geçeyim sen de geldiğine göre.
Hadi kuşum.
Kahvemi de aldım. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Efendim hala?
Ha Ateş neredesin?
Kafedeyim.
Tamam sakın bir yere ayrılma, konuşacaklarım var seninle.
Tamam. Buradayım ben.
Tamam.
Halan mı?
Hı.
Bir şey mi olmuş?
Yo. Yani inşallah olmamıştır. Kahve?
Olur, alırım bir tane.
Ya gerçek aşksan?